İğne Oyaları Kerime kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere amigurumi yumurta yapılışının videosunu çekeceğim inşallah. Hep beraber başlıyoruz. Beyazım, kırmızım ve turuncum var. Kalan ipleri değerlendirmek için çok güzel bir oyuncak. Hem de çok şirin. Bismillah diyoruz, başlıyoruz inşallah. Sihirli halka yapıyorum. Bana sihirli halka daha kolay geliyor. Sizler isterseniz zincirle de yapabilirsiniz. İçine altı kere dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. İpimizi çekiyoruz. İlk sıraya batıyoruz. Bu ilk sıra olduğu için biraz zor oluyor. Buraya C C yapacağız. Kaydırıyoruz. Şimdi altı V yapacağız. Yani her boşluğa iki kere batacağız. Ve on ikiye yükselecek sayımız. İkinci, üçüncüyü yapıyorum. Dördüncüyü yapıyorum. Beşinci, altıncıyı yapıyorum. Evet, ikinci sıramızda bu şekilde bitti. Üçüncü sırada on iki x yapıyoruz. Yani arttırma ya da eksiltme yapmadan aynı yerlere batıyoruz. Dördüncü sıramızın sonunda on sekiz x'imiz oluyor. Şimdi beşinci sıradayız. Beşinci sırada da iki x bir arttır yapacağız. İşaretleyicimi öbür tarafa alıyorum. bir, iki yaptık. iki x yaptık. Şimdi buraya iki kere batacağız. Sonra gelen ilmeğe iki kere batacağız. iki x bir V olacak. Sıramın sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Sıra sonunda da yirmi dört x'e ulaşacağız inşallah.
Ben beşinci sıramızı bitirdim. Şimdi altıncı sıramıza geçiyoruz. altıncı sırada yirmi dört x yapacağız. Arttırma ya da eksiltme yapmadan her yere batarak bu şekilde yapıyoruz. Çok güzel oluyor aslında, böyle küçük oyuncaklar daha sevimli duruyor. Yani benim daha çok hoşuma gidiyor. Anahtarlık niyetine de kullanabilirsiniz. İçine çıngırak koyup bebeklerinize çıngırak olarak da kullanabilirsiniz. Çok amaçlı bir yumurta. Evet. <clears throat> Altıncı sıramız bitmek üzere. Yedinci sırada üç x bir V yapıyoruz. Yani üç kere batıyoruz, bir arttırıyoruz. iki, üç kere battım. Şimdi buraya çift batıyorum. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde devam edecek. sekizinci sıramızda otuz x yapıyoruz. Arttırma ya da eksiltme yapmadan bu şekilde devam ediyorum. Biraz yavaş yavaş şekillenmeye başladı yumurta. Videonun uzun olmaması açısından ben yapayım, bitireyim, geleyim. Daha sonra dokuzuncu sıramıza devam edelim. dokuzuncu sırada dört x bir V yapıyoruz. dört kere örüyoruz. Bir kere arttırma yapıyoruz. bir, iki, üç, dört yaptık. Şimdi bir kere arttırıyoruz.
Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. dört kere örüyoruz, bir kere arttırıyoruz. dokuzuncu sıram bitti. dokuzuncu sıramın sonunda otuz altı x ile bitirdim. Şimdi onuncu sıradan on beşinci sıraya kadar otuz altı x olarak düz örüyoruz. Yani altı sıra düz örüyorum. Bu şekilde dümdüz örüyoruz altı sıra. Ben biraz kalın iple başladım. Gazzal Baby Cotton'la başladım, X large. Kalın olması daha güzel. İnce olsa daha küçük olur. Kalın daha güzel duracaktır. Daha ele gelecektir. Ben altı sırayı yapayım. Geleyim. onuncu sıradan on beşinci sıraya kadar ördüm ben. altı sıra düz ördüm. Arttırma eksiltme yapmadan. on altıncı sıramızdayız. Şimdi dört x bir azalt yapıyoruz. bir, iki, üç, dört yapıyoruz. Öndeki ilmekten alıyoruz. Sonraki ilmekten bir daha alıyorum ve beraber örüyorum. Azaltma yapmış oluyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar azaltıyorum. Öndeki ilmekten ve diğerinin de önündeki ilmekten alıyorum. Hep beraber çekiyorum onları. Sıramın sonuna kadar bu şekilde devam edecek. dört x bir azalt olarak. dokuzuncu sıram bitti. dokuzuncu sıramın sonunda otuz altı x'imiz oldu. Şimdi onuncu sıradan on beşinci sıraya kadar otuz altı x örüyorum. Yani arttırma eksiltme yapmadan düz örüyorum. altı sıra boyunca düz örüyorum bu şekilde. Daha sonra zaten eksiltmelere geçeceğim. Yumurtamızın yarısı bitmiş olacak inşallah.
Bunu biraz daha kalın iplerle yaparsanız daha güzel durur. Hem küçük durmaz, daha şirin durur. Ben bu ipim benim biraz kalın. on altıncı sıramız bitti. Sıra sonunda otuz x'imiz kaldı. on yedinci sıraya geçiyoruz. Şimdi de üç x bir azalt yapıyorum. bir, iki, üç örüyorum. bir azaltıyorum. Tekrar göstereyim. bir, iki, üç, bir azalt. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edecek. Sırayı bitirdim. on yedinci sıranın sonunda yirmi dört x'e ulaştım. Şimdi on sekizinci sıraya geçeceğim. Fakat ilk önce azıcık elyaf doldurmak istiyorum. Ben boncuk elyaf kullanıyorum. Siz dilerseniz diğerinden de kullanabilirsiniz ama boncuk elyaf daha güzel duruyor oyuncaklarda. Daha şık duruyor. Tam doldurmadım. Doldurmayacağım. Biraz doldursam yeterli. Şekillenmesi için daha iyi. on sekizinci sıramda iki x bir azalt yapacağım. on sekizinci sıramın sonunda on sekiz, on sekiz tane on yedinci sıramı bitirdim. on yedinci sıranın sonunda yirmi dört x'e ulaştım. Şimdi on sekizinci sıraya geçeceğim. Ben biraz elyaf doldurdum içine. Dilerseniz siz de bu şekilde yapabilirsiniz. on sekizinci sıranın sonunda iki x bir azaltla devam edeceğim. iki azalt, bir, iki ördüm, bir azalttım. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. sekizinci sıramı bitirdim. İçine birazcık daha elyaf doldurdum. Yavaş yavaş oluyor. Şimdi on dokuzuncu sıraya geldim. on dokuzuncu sırada bir örüyorum, bir azaltıyorum. Bu işlemi altı kere gerçekleştireceğim. Bir öreceğim, bir azaltacağım.
Sıramın sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. on dokuzuncu sıramı bitirdim. Şimdi yirminci sıradayım. yirminci sırada azaltıyorum. Sürekli azaltıyorum. altı kere olacak bu işlem. Sürekli azaltacağım. Kapanması için. Daha sonra iğne yardımıyla da toplayacağım. iki, üç, dört, beş, altı. C C yapıyorum buradan. İpi kaydırıyorum. Şimdi makas yardımıyla keseceğim. Yumurtam bitti. Şimdi bu delik olan yeri kapatmak için bir içinden alıyorum, bir dışından alıyorum. Bu şekilde bir içten bir dışından alıyorum. Evet, çektiğin zaman kapanıyor zaten bu. Daha sonra bir yerinden batırıyorum. Herhangi bir yerinden çıkarıyorum. Bu şekil oluyor yumurtamızın altı. Siz daha farklı yöntemlerle de yapabilirsiniz. Bu benim kolayıma geliyor. İçten bir dışından alıyorum.
Evet. Çektiğim zaman kapanıyor zaten bu. Daha sonra bir yerinden batırıyorum. Herhangi bir yerinden çıkarıyorum. Bu şekil oluyor yumurtamızın altı. Siz daha farklı yöntemlerle de yapabilirsiniz. Bu benim kolayıma geliyor. Evet. İpi biraz gezdirmek istiyorum yumurtanın içinde. Çıkmaması için. Bu şekilde elyafın aralarına girsin. Evet, bitti. Bunu da içine geçiriyorum. Yumurtam çok güzel oldu. Şimdi sırada ibi ve gagası var. Daha sonra da ayaklarını yapacağım. Daha sonra dört tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tekrar buna değil, şöyle göstereyim, buna değil, buraya batıyoruz. Buraya da üç sık iğne yapacağız. bir, iki ve üç. Şimdi şu boşluğa, şu zaten burası biraz daha büyük, buraya sık iğne değil C C yapıyoruz. Yani kaydırma yöntemi yapıyoruz. Tekrar dört zincir çekiyorum. Tekrar üç sık iğne dolduruyorum. Buraya tekrardan C C yardımıyla kaydırma yapıyorum. Şimdi geldik buraya. Buraya da bir, iki, üç, dört, beş tane tekrardan sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Ayağımız bitti. Şimdi dikebileceğimiz kadar ip bırakıyorum. <clears throat> Ayaklarımız bitti. Ayaklarımızın dikimi. İbiğimizi yapalım. Daha sonra bu şekilde dikeceğiz. Oturan bir yumurta olacak. Ayakta olmayacak bu şekilde. Çok şık duracak. Çok cici olacak. Şimdi ibiğimizi yapmaya başlayalım. Şimdi geldi sırada ibiğimiz var. İbiğimizi dokuz zincirle başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincirle başlıyoruz. Birincine değil ikinci zincire sık iğne yapıyorum. Daha sonra diğer sık iğneye trabzan yapıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Daha sonra diğer zincire sık iğne yapıyorum. Bir kere kaydırıyorum diğer zincire. Kaydırma yapıyorum. Şimdi tekrardan sık iğne yapıyorum. Tekrardan diğer zincire trabzan yapıyorum. Tekrardan sık iğne yapıyorum. Bir kere kaydırma yapıyorum. Zincir çekiyorum sağlamlaştırmak için. İpiğim bitti. İp kestim. Dikebileceğim kadar. Sırada gagamız var. Gagamızı sihirli halkayla başlıyorum. beş tane sık iğne dolduruyorum içine. bir, iki, üç, dört ve beş. İpimi çekiyorum. İpimi çektim. Kaydırma yapacağım. Amigurumi tekniklerinde C C olarak da geçiyor. Şimdi tekrardan beş x yapıyorum ikinci sıramızda. Biraz zorlanıyorum. Ben bir ayağını diktim. Diğer ayağını da sizinle beraber dikelim. İlk önce bakalım. bir, iki, üç, dördüncü, dördüncü sıraya dikmişim. Bunu da dördüncü sıraya dikeceğim. İlk önce bir ayarlayayım. Şu şekil iyi.
Diğer taraftan çıkartıyorum. Şimdi bunu da aynı diğer bacağın olduğu yerden çıkartıp düğüm atıyorum sağlam olması için. Şimdi ibiğini dikeceğiz. Ayaklarımızı diktik. İbimizi de şöyle ortalıyoruz. İlk yaptığımız yere. Küçük parçaları dikmek amigurumi'de gerçekten çok zor. Ya da bana öyle geliyor. Bu şekilde dikiyorum. Daha sonra gagası kaldı. Bir de gözleri var. Diğer taraftan da dikiyorum. Bunu dik olarak da dikebilirsiniz ama böyle daha güzel duruyor bana göre. İbiğimiz de bitti. Buradan düğüm atıyorum. Herhangi bir yerden çıkarıyorum iğnemi. Düğüm atıyorum. Tekrar aynı yere sokup tekrar başka yerden çıkarıyorum. Sağlam olması için. Tekrar düğüm atıyorum.
Kesiyorum. Kalan ipi de içine sokturuyorum. Evet, çok cici olacak. Şimdi gagamızda sıra. Gagamızı da yapalım. Gagamızı da dikiyoruz hemen. Şöyle ortalıyorum ibiğini. Ortaladıktan sonra başlıyorum. Daha sonra gözlerim var. Ben yumurtama göre göz yokmuştu evde. O yüzden yapıştırma yapacağım. Siz eğer normal takma kilitli gözlerden takarsanız daha sağlam olur, daha kullanışlı olur. Ben size göstermek için yapıştırma göz kullanacağım. Daha sonra temin edebilirsem kilitli göz takacağım. Her bir ilmeğini dolduruyorum. Evet, gagamız da oldu. Bunu da aynı şekilde düğüm atıyorum. Evet, gözlerim kaldı. Dediğim gibi gözleri siz bu şekilde kilitli gözler de takabilirsiniz. Ama benim yumurtama göre gözüm olmadığı için ben yapıştırma göz kullanacağım. Bu şekilde yapıştırma göz kullanacağım. Ben yapıştırayım, geleyim. Yumurtamızı bitirdik. Çok güzel oldu bence. Çok cici durdu. Dediğim gibi siz kilitli göz takarsanız daha güzel duracak. Benim elimde yoktu. İğne Oyası Kerime kanalına takip etmeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.